Kilo arkadaşlar. Çiftli yüz on yüz on beş kilo gelir.
Piyasa biraz düşmüş.
Evet.
Geçen gün bir gün biraz farkı var. Yani piyasada çifti bir milyon düşmüş yani. bir milyon.
Kaç kilo gelir tahmini?
altmış beş falan.
Evet.
Yeşil saman, eğer saman, yonca samanı o da dokuz milyondu. Beyaz saman iki buçuk, iki bir sekiz yüz.
Bu da pazarın meşhur aşçılarından. Selamünaleyküm abi.
Aleyküm selam.
Kolay gelsin.
Sağ ol, sen hoş geldin.
Sağ olasın abim. Yarım ekmek ne kadar?
E, altmış lira abi ben.
Yap abi bir yarım ekmek.
E, kuzu kavurma mı var? E, tavuk niye ne vereyim abi ben?
Tavuk ver abi ya.
Oy, gönder ya kuzusu bunlar. Sağ olsun abi benim.
Soğan olmasın abi.
Tamam. Sade. Abi böyle güzel çek ki.
Değerli dostlar, herkese merhaba. Ben Bayram Çimen, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Ben de iyiyim arkadaşlar. Bizler de iyiyiz şükür. Kıymetli dostlar, bugün sizler için Iğdır Hayvan Pazarı'nı gezdim. Iğdır Küçükbaş Hayvan Piyasası'nı sizler için öğrenmeye çalıştım. Umarım videoyu beğenirsiniz arkadaşlar. Videoda erkek kuzu, dişi kuzu, gebe koyun, kısır koyun, yaşlı koyun, keçi, bir sürü şey var arkadaşlar. Umarım içinde sizlere yararlı olabilecek bir şeyler vardır. Kıymetli dostlar, videoya geçmeden önce abone olup beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Yorum kısmında da fikir ve düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Bayram Çimen e, çift sıfır Instagram hesabından da bana ulaşabilirsiniz arkadaşlar. E, hazırsanız videoya başlayalım. Değerli dostlar, Iğdır Hayvan Pazarı'ndan bizi izleyen herkese selam olsun. Şöyle bir baştan aşağı hayvan pazarını gezelim. Bu esnada siz de abone olup kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. Başlayalım. Bugün yine geçen seferki gibi hayvan pazarı kalabalık arkadaşlar. Bayağı bir iyi. Bayağı bir hayvan var. Soracağımız bayağı bir hayvan çeşidi var. Bakalım hayvanlar kaça gidiyor, ne kadar. Bu bölüm genelde erkek kuzu.
Hadi bismillah diyeceğiz birazdan. Hangisi? Şöyle arkadaşlar. Hayvan pazarı. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun. Nasılsınız abi, iyisiniz inşallah?
Teşekkürler, sağ olasın.
Abicim bunlara ne istiyorsunuz bunların çiftini?
Bunlar çiftine yirmi iki istiyoruz.
yirmi iki bin lira. Peki tahmini canlı ağırlık kaç kilo gelir abi bunlar?
Yani canlı kilo yüz on yüz on beş kilo arasıdır.
yüz on yüz on beş. Peki hayırlı satışlar olsun abi, sağ olasın. Arkadaşlar şöyle çiftine yirmi iki bin lira. yüz on yüz on beş kilo tahmini canlı ağırlık çift kilo arkadaşlar. Çifti yüz on yüz on beş kilo gelir diyorlar. yirmi iki bin lira. Yine buraya gelelim. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun. Nasılsınız, iyisiniz inşallah?
Valla sağ olasın, Allah razı olsun.
Bunlar sizin mi?
Sağ olun.
Sizin hangisi?
Ben yok.
Öyle mi? Bereketli olsun amca. Nasılsınız amca, iyisiniz inşallah?
Sağ olasın, teşekkürler.
Ne kadar istiyorsunuz abi bunları?
Vallahi on sekiz istiyoruz.
on sekiz bin lira.
Evet.
Peki tahmini canlı ağırlık kaç kilo gelir?
Hocam kilodan çıkmış bu kilo kurtaramaz ya. seksen seksen beş kilo.
seksen seksen beş kilo. Peki hayırlı satışlar olsun.
Sağ olasın.
Bu şekilde arkadaşlar.
Çek baba çek.
Sizi de çekelim abi. Selamünaleyküm. Bereketli olsun.
Aleykümselam. Sağ olasın. Hoş geldin.
Sağ olasın. Nasılsın abi? İyisin inşallah.
İyiyim sağ ol. Sen nasılsınız?
Teşekkürler. Allah razı olsun. Hangisi sizin abi?
Bu hayvanlar bizimdir abi.
Bunların çiftine ne istiyorsunuz abi?
Bunların çiftine yirmi iki bin lira istiyoruz.
Sanki küçükbaş hayvan piyasası düşmüş. Geçen hafta geldiğinde biraz yüksekti gibi.
Ee, biraz e, piyasalar durgun. E, yurt dışından hayvan sevkiyatı Türkiye'ye çok var.
Evet.
Bundan dolayı bizden de Türkiye'nin e, piyasası biraz geriye çekildi.
Hı.
Dışarıdan geldiği için uygundur. Bizim malımız da para etmiyor.
Kaç kilo gelir abi bunların tahmini canlı ağırlığı?
Bunların tahminince yüz on iki kilo falan gelir.
Peki hayırlı satışlar olsun abi.
Sağ olun.
Öyle gösterelim.
Teşekkür ederim.
Bayram Çimen'den izlersiniz. Şöyle arkadaşlar, bu kuzular yirmi iki bin lira. Güzel. Şurada Akkaraman kuzuları var arkadaşlar. Bakalım bunlara ne istiyorlar çiftine. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun. Nasılsınız, iyisin inşallah?
Allah razı olsun. Valla seni sormalı.
Teşekkürler, sağ olun. Bunlar sizin galiba.
Yok bizim değil.
Kim satıyor peki?
Valla abiler satıyor da.
Çiftini peki biliyor musunuz kaça gitti?
Valla yirmi yirmi iki öyle gidiyor.
İki, yirmi bir, yirmi iki.
Piyasa durmuş ya.
yirmi bir yirmi iki arası değil mi? Kaç kilo gelir abi bu?
İthalat. Valla bunlar gelse gelse doksan doksan beş kilo gelir.
Öyle mi?
Aynen.
Peki hayırlı satışlar olsun.
Eyvallah.
Sizin mi abi bunlar?
Evet.
Bunlara ne istiyorsunuz abi?
Valla on dokuz istiyoruz.
on dokuz bin lira.
Evet.
Kaç kilo geliyor tahmini canlı abi?
Bunlar e, kaç kilo gelir? Bunlar doksan beş doksan altı kilo gelir.
Peki abicim mesela bu ayarda mor karaman kuzuları da var. Bunlarla onların farkı neden böyle fiyat farkı?
Aynı, aynı, aynıdır, aynıdır.
Fiyat farkı yok mu?
Yok, fiyat farkı yok. Aynıdır, kilodur.
Peki hayırlı satışlar.
Teşekkür ederim.
Ama genelde Ak Karaman'la Mor Karaman e, Iğdır hayvan pazarında farklılık gösteriyor.
Ama mor karama tutulur burada Ağdır'da.
Değil mi?
Evet.
Evet. Birkaç kişiye de sormuştum. Bunlar aynı cevabı vermiş bana.
Şimdi Diyarbakır'dan gelmiş, şimdi az önce geldi, bunları istediler. Bazıları bu beyazları ister, bazıları mor karamanı ister.
Doğrudur. Peki hayırlı satışlar olsun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin. Öyle arkadaşlar. Arkadaşlar. Burada çok kaliteli büyük kuzular var. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun.
Aleyküm selam.
Nasılsınız abi, iyisiniz inşallah.
Sağ olasın.
Bunlar sizin mi abi?
Ha abi.
Ne kadar istiyorsunuz abi bunların çiftini?
Valla beni de yirmi yirmi bir falan mı istiyoruz?
Kaç kilo gelir tahmini canlı?
Valla onu bilmiyorum.
Merhaba amca, kolay gelsin, bereketli olsun. Bunlar sizin mi?
Yok, benim değil.
Bunlar kaç kilo gelir amca? Şimdi sen biliyorsundur.
Vallahi ne bileyim bu yani ne, ne kadar az gelirse döne kırk beş kilo, elli kilo gelir o.
Değil mi? kırk beş elli kilo çifti.
Çifte tabii elli kilo gelir o.
Peki teşekkürler amca, sağ olasın. Şöyle arkadaşlar yirmi bir yirmi iki bin lira arası. Öyle öyle. Maşallah. Onlar da bu şekilde arkadaşlar.
Bir çare bilemem binete. Değil mi? Bir çare.
Şöyle arkadaşlar, erkek kuzu piyasası bu şekilde. yirmi bir, yirmi iki, yirmi o aralar gidip geliyor. Bir de bunları soralım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, bu kuzulara on dokuz bin lira isteniyor. İstenilen fiyat on dokuz bin. Şöyle gezelim. Bereketli olsun abi. Bu kuzular kimin?
Benim abi.
Ne kadar istiyorsunuz abi bunların çiftini?
Abi bunlara on sekiz istiyoruz.
on sekiz bin lira. Kaç kilo gelir abi tahmini canlı?
Valla bu kilo olarak değil ya, bu kilo olarak düşüktür ya.
Tahmini.
Tahmini elli kilo.
elli kilo.
Evet.
Peki hayırlı satışlar olsun. Bereketli olsun. Efendim? Evet. Bayram Çimen YouTube kanalından izlersiniz.
Meydan düşüktür, düşük. Her şey olmuş.
<laughs> Düşük mü meydan? Şöyle arkadaşlar. Dayımız burada ayak ayırdı. Pazarlık için. Ben şöyle bir gidip soralım. Bunlar sizin mi abi?
Bunlar bizim, bunlar da bizim.
Tamam, bereketli olsun abi.
Sağ ol.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Abicim bunlara ne istiyorsun bunların için?
Bana şu anda çıktı yirmi bir milyar, yirmi iki milyar. Ne güzel bugün meydanda bir şey gidemiyor bugün.
Peki ta meydan bu hafta biraz düşmüş gibi.
Evet, düşmüş ya, bugün düşmüş.
Evet. Kaç kilo gelir tahmini canlı ağırlığı?
yüz beş yüz on bu civarda gelebilir.
yüz beş yüz on bin lira. Peki e, abicim bu yılki hayvan piyasasıyla geçen yılki hayvan piyasası arasındaki farkı ne, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bana nereden denir? Geçen sene iyiydi.
Evet.
Hayvan o da ucuzdu. Arpa da ucuzdu.
Evet.
Bu sene hepsi o da gitmiş, o da boşalmış, hepsi eləmiş yani.
Eşit olmuş hemen hemen diyorsun.
Eşit hepsi hepsi.
Peki abicim ne kadar istemiştiniz bunlara?
yirmi iki milyar.
yirmi iki bin lira. Peki teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Hayırlı satışlar olsun, hayırlı pazarlar. Arkadaşlar şöyle yirmi iki bin lira isteniyor. Bunlar. Şöyle gidelim. Kameradan kaçan insanlara video çekiyoruz. Hiç pazarlık yok. Iğdır hayvan pazarı bu şey, bu sefer durgun arkadaşlar. Piyasa da durgun. Kimse de el sıkışmıyor yani o derece. Bu video fazla uzun sürmeyecek sanırım. Şöyle. Bu kardeşimize de soralım, böyle küçük kuzular var. Bunlara ne istiyorlar? Selamünaleyküm kardeşim. Bereketli olsun.
Sağ ol.
Ne kadar istiyorsunuz bunların?
on iki.
on iki bin lira. Peki hayırlı satışlar olsun. Arkadaşlar şu kuzulara da on iki bin lira isteniyor. Öyle.
Yo daimi.
Selamünaleyküm abi, bereketli olsun.
Selam sana.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İyiyim, teşekkür ederim abi.
Bu e, kuzulara ne istiyorsunuz abi çiftini?
Abi şu an biz bunlara on dört çiftine.
on dört bin lira istiyorsunuz.
Evet doğru.
Peki geçen haftayla bu hafta arasında fark var mı? Hayvan piyasasında.
Abi biraz düşüş var. Hani savaştan dolayı
Düşüş var değil mi?
Biraz düşmüş.
Anlıyorum. Bunları e, ne olarak satıyorsunuz? Besiden mi çıkarmışsınız?
Piyasa biraz düşmüş.
Evet.
Geçen gün bir gün biraz farkı var. Yani piyasada çifti bir milyon düşmüş yani. bir milyon.
bir lira düşmüş değil mi?
bin lira düşmüş.
Bunları damızlıktan mı çıkardınız yoksa besiden mi çıkardınız satıyorsunuz öyle?
Yok, buna damızlık olarak besliyorduk. Sonra satmaya karar verdik. O şekilde getirdik.
Öyle mi? Peki hayırlı pazarlar olsun. Kolay gelsin. Şöyle arkadaşlar, dişi kuzu. on dört bin lira çifti. Bu şekilde. Amcaya da soralım. Selamünaleyküm amca, bereketli olsun.
Sana hoş geldin baba.
Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Bana çok teşekkür ederim.
Ellerinizden öperim amcam. Bunlara ne istiyorsunuz amca bunların çifti?
Bu ne lan?
Evet.
on iki buçuk baba.
on iki bin beş yüz değil mi?
Ha.
Evet.
Peki tahmini canlı ağırlığı kaç kilo gelir bunlar?
Nasıl?
Kaç kilo gelir tahmini?
Kiloda hala anlamıyorum.
Ayakta.
Ayakta.
Bir ayakta.
He.
Ayakta elli beş altmış arasında.
elli beş altmış arası.
Ha ha.
Peki geçen haftayla bu hafta arasındaki hayvan piyasası sizce nasıl?
Ola geçen sene buralar nedir?
Altı milyon.
altı, yedi buçuk, yedi milyar
Geçen hafta da geldiğinde sanki bin lira bunun üstündeydi gibi. Piyasa daha iyiydi sanki.
daha fazlaydı. Bu, ha, bu sene fazlaydı.
Fazlaydı değil mi? Yok yok, geçen hafta.
Ha, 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 doğrudur.
Değil mi?
Ha, ha. Piyasa, piyasa gerçekti.
Hayvan piyasası düşmüş. Peki, peki amca, burada ak karamanla mor karamanın farkı nedir Iğdır hayvan pazarında?
Gerçek oldu, gerçek oldu.
Nasıl?
Ak karaman koyunla mor koyunla beyaz koyun arasındaki fark nedir Iğdır hayvan pazarında?
E, vallahi bilmem ki o hiç fark etmiyor.
Burada mor koyunun daha iyi tutulduğu söyleniyor. Doğru mu amca?
E tabi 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 mor konuşuyor.
Ha, bunlar kırmızıyla e, kırmızıyla beyazı arasında fark var. Bir, bir buçuk milyar fark var. Fark var, var.
Mor, mor para itiyor, bunun bayağı para etmiyor.
Bunu para ediyor, bunu müşteri her zaman olmuyor.
Peki yem yem falan nasıl? Yem durumu, ot, saman durumu.
Yatırımı iyidir. Bu sene iyiydi.
Öyle mi?
Ha, hayvan hayvan para iyiydi, iyiydi.
Peki.
Arpa kilo, yani tonun dokuz milyardır.
Evet.
Yeşil saman, saman, yonca samanı o da dokuz milyondur. Beyaz saman iki buçuk, iki bin sekiz yüz.
E fiyatları da eşit yani o zaman geçen seneye göre yine eşit.
Böyleydi. Evet ki. Ha ha ha. Ha bu sene hayvanlar bir atladı.
Evet.
Ee, o arpa marpa e, atlamadı bir bire.
Peki hayırlı satışlar olsun, hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Sizden de değerlerimizden öperim. Şöyle arkadaşlar hayvan pazarı da bu şekilde. Burada kuzular var. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun.
Sağ ol baba.
Nasılsınız? İyisin inşallah.
Sağ olasın. Teşekkür ederim baba.
Abicim bunlar sizin mi?
Evet.
Ne kadar istiyorsunuz abi bunları?
Bunlara on üç istiyoruz.
on üç bin lira. Peki hayırlı satışlar olsun abi. Pazarlar olsun abi. Şöyle arkadaşlar bunlara on üç bin lira isteniyor. Şöyle arkadaşlar. Dişi kuzu da on üç, on dört, on iki, on üç, on dört, on beş diyen yok. Böyle arkadaşlar hayvan pazarı. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun.
Hoş geldin ya.
Hoş bulduk. Hangileri sizin abi?
Ne?
Hangileri sizin?
Bunlar benim de.
Kaça satıyorsunuz abi bunların için?
İşte on iki milyon.
Ne kadar?
on iki on iki.
on iki bin lira.
Evet.
Bunlar damızlık için alınır değil mi abi?
Evet abi tamam.
Peki abicim bu e, yılki hayvan piyasası nasıl sizce? Nasıl değerlendiriyorsun?
Abi piyasa durgundu abi. Para bir ay elimizde kalmış.
Öyle mi?
Ha vallahi bir ayda kalmış.
Peki abicim hayırlı satışlar olsun.
Allah razı olsun.
iki bin lira arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar dişi kuzu bu şekilde. Büyük başta o şekilde. Hayvan piyasası o şekilde arkadaşlar. Dişi kuzu on iki, on üç, on dört, on beşlerini görmedim. Erkek kuzu yirmi bir, yirmi iki, on sekiz. O aralar gidip geliyor arkadaşlar. Satılan kuzular da on iki buçuk, on üç buçuk o aralar. Bu ayar kuzular on yedi, on sekiz. Erkek kuzular ama dişi kuzular bu şekilde değil. Fiyat bu şekilde arkadaşlar. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun.
Sağ olasın.
Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ olasın.
Abicim bunlara ne istiyorsunuz çiftini?
Abi amcam biliyor.
Amca bereketli olsun. Bunların çiftine ne istiyorsunuz amca?
on dört on beşe falan gidiyoruz.
on dört on beş. Peki hayırlı saçlar olsun. Hayırlı pazarlar. Arkadaşlar bunlar on dört bin, on beş bin o aralar. Şöyle at arabasıyla da getirmişler. Burada. Şimdi geçelim bir de öbür tarafa. Öbür tarafta da neler var? Koç var. Ee, keçiler var. Hasta kuzu var. Koyun var. Gebe koyun.
Bu şekilde. Onları da sizler için çekelim. Ondan sonra bir burada bir tane meşhur e, usta varmış arkadaşlar. O da bir yemek yiyelim. Allah bismillah diyelim biraz şimdi. Böyle bir gezelim. Böyle keçiler var arkadaşlar. Çok iyi. Sanırsam gebe keçiler. Bu şekilde. Selamünaleyküm amca, bereketli olsun.
Aleykümselam, hoş geldi, sefa geldi.
Hoş bulduk amca. Ellerinizden öperim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Sağ ol, Allah razı olsun. Sen nasılsın? Durum, keyif, hal.
Ben de iyiyim. Allah razı olsun. Teşekkürler amca. Bunlar sizin mi?
Onlar bizimdir.
Ne kadar istiyorsunuz amca bunları?
Onları?
Evet.
on dört. on dört milyon.
on dört bin lira. Sizin mi bunlar? Bunlar kaç doğurmuş abi?
Bunlar e, üç doğmuş.
üç doğurmuş.
Evet.
Peki şu anda gebeler mi bunlar?
Gebe.
Çift on dört bin lira değil mi?
Evet.
Şu cins herhalde bunlar.
Evet, bunlar Hamdi diyorlar bunlara.
Onların fiyatı da on dört bin değil mi?
Yok, onlar fazla. Onlar fazladır.
Onlar ne kadar?
on beş, on altı.
Onlar. Peki hayırlı satışlar olsun. Teşekkür ederim.
Sağ ol. Beni buradan da çek.
Şöyle arkadaşlar. Çekiyorum, çekiyorum. <laughs> Keçiler on dört bin lira arkadaşlar. Gebe. Koyun var. Koyunların da yaşları var arkadaşlar. Bakalım bunlara ne istiyorlar. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun. Bunlar sizin mi abi?
He.
Ne kadar istiyorsunuz abi bunlara?
Bunlara yirmi bir istiyoruz.
yirmi bir bin lira. Gebe koyunlar.
Yok, kısır.
Kısır koyunlar. Yaşlı koyun. yirmi bir bin lira. Kaç kilo gelir tahmini?
altmış beş falan.
Peki hayırlı satışlar olsun, hayırlı pazarlar. Şöyle arkadaşlar. Yaşlı koyun yirmi bir bin lira çift isteniyor. yirmi bir bin lira. Bir gezelim arkadaşlar. Bu sefer burası fazla canlı değil. Fazla bir şey yok. Buralarda fazla bir şey yok arkadaşlar. Neyi soracağım? Bir şey yok ki arkadaşlar burada. Hayvan pazarı bu şekilde. Neyse bir içeriye girelim bakalım. Orada ne var mı? Oo. Selamünaleyküm abi, bereketli olsun.
Aleyküm selam.
Nasılsın abi, iyisin inşallah.
Teşekkür ederiz.
Hangilerini satıyorsunuz?
Şunları satıyoruz.
Bu keçileri mi?
Evet.
Ne kadar istiyorsunuz abi bunları?
Valla biz bunlara ne kadar on bin istiyoruz ama alıcı yok.
Peki bunlar gebe mi abi?
Hayır, kısır.
Kısır değil mi?
Evet.
Peki hayırlı satışlar olsun abi. Teşekkür ederim.
Sağ ol, teşekkür ederiz.
Arkadaşlar hayvan piyasası da bu şekilde. Keçi fiyatları, kuzu fiyatları. Deminki keçilere fazla istediler galiba. Bana öyle geliyor. Evet, bakalım. Erkek kuzular var. Bu tür kuzular arkadaşlar fiyatı on sekiz bin, on yedi bin o aralar. Bu şekilde fiyatları var. Erkek kuzular da iyi. Arkadaşlar işte bu şekilde. Şimdi suç bende değil. Gelmişim hayvan pazarına, adamlar malın üstünde değil. Ne diyebilirsiniz? Bir şey diyemezsiniz. Ama soracak kimse yok. Şurada bir abimiz var. Gidip ona bir sorayım ben. La ben bravo ne? Çi dixwazin xalo van ra? Heri. Şanzde. Şöyle arkadaşlar, bu koyunlar on altı bin lira isteniyor. Çiftine on altı bin lira. Başlıklı. Selamünaleyküm amca, bereketli olsun. Nasılsınız? İyisin inşallah.
Sağ ol teşekkür, hoş geldin.
Hoş buldum, sağ olun. Bunlar sizin mi? Siz mi satıyorsunuz?
Bizim abi bizi.
Ne kadara satıyorsunuz? Kaça satıyorsunuz?
on sekize, on dokuza, yirmiye.
Kaç doğurmuş bunlar?
Bunlar iki dolar, üç dolar.
Öyle mi?
Evet.
Bunlar e, şu an gebe mi yoksa kısır mı?
Gebe gebe, bunlar gebe. Kısırları ayrıydı, bunlar gebe.
Peki hayırlı saçlar olsun abi.
Ya,
Bu şekilde arkadaşlar. <laughs> Sağ olun abi. Öyledir abi. Şöyle arkadaşlar on yedi, on sekiz o aralar gidiyor. iki duvar, üç duvar genç koyunlar. Fiyat bu şekilde. Şöyle bir soralım buraya da. Selamünaleyküm, bereketli olsun. Bunlar sizin mi abi?
Evet.
Ne kadar istiyorsunuz? Kaç istiyorsunuz?
Para yirmi bir istiyoruz.
yirmi bir bin lira. Bunlar kaç dolar abi?
Efendim?
Kaç dolar? Kaç doğurmuş?
iki, üç.
Öyle mi?
Dört karışık.
Bunları alan adam damızlık için alır.
Aynen damızlık.
Gebeler değil mi?
Tabii gebe.
yirmi bir bin lira istiyorsun.
Evet, yirmi bir istiyoruz.
Peki hayvan piyasası sizce ne durumda? Geçen seneye göre veya da geçen haftaya göre.
Geçen seneye göre yüzde yüz fark.
Peki yem fiyatları?
Yem fiyatları da aynı o şekil yani hemen hemen yem fiyatları. Yok, yem fiyatları aynıdır. Geçen seneyle bu sene aynı.
Öyle mi?
Tabii ki.
O zaman hayvan piyasası bayağı bir yükseliş.
Bayağı bir yükseliş var, evet.
Peki hayırlı satışlar olsun. Teşekkür ederim. Şöyle arkadaşlar, bu koyunlara yirmi bir bin lira isteniyor. yirmi bir bin lira, iki duvar, üç duvar gebe koyun. Çok iyi. Bu ayar yirmi bin lira, yirmi bir bin lira arkadaşlar. yirmi bin lira, yirmi bir bin lira. Hayvan piyasası bu şekilde arkadaşlar. Küçükbaş hayvan piyasası bu şekilde. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Evet değerli dostlar, videom bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım sizlere bir şeyler katmışımdır. Bizim Iğdır hayvan pazarında eee, size göre hayvan piyasası ne durumda? Bunu da belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Yurt dışında bizi izleyen herkese de selam olsun. Burada memleketten herkese selam gönderiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.